Adıyaman'da pandemi nedeniyle evde vakit geçirmek isteyenlerin yoğun olarak çeşitli evcil hayvan sahiplenmeleri fiyatları katlayarak arttırmıştı. Bugünlerde kısıtlamaların kaldırılması ile ithalatların açılmasına rağmen pet shoplardaki fiyatlar değişmedi. Kent merkezinde 15 yıldır pet shop işleten 31 yaşındaki Mahmut İpekçi yaptığı konuşmasında pandemi nedeniyle ithalat yasağı nedeniyle evcil hayvan bulmakta sıkıntı yaşadıklarını anımsattı. Ailelere bazı tavsiyelerde bulunan İpekçi, hayvanların da birer canlı olduğunu unutmamak gerektiğine dikkat çekti.
Satanlar oluyor. Mesela kuş olsun, kedi olsun, köpek olsun sahiplendiriyorlar illaki. Onun dışında da bazı aileler mesela ne yapıyor? Bütçe yetersizliğinden dolayı mama, yüksek kalite mama kullananlar ne yapıyor? Düşük kalite mamalara yöneliyor. Onun dışında da yani çoğu ailemiz bakıyor yani çok şükür problem yoktur o konuda. İthalatlar açıldı da şimdi açılmadan önce biz mesela bakıyorduk, hani diyorduk ithalat açıldığı zaman fiyatlar illaki düşer gibisine düşünce içerisindeydik. Ne oldu? İthalat açıldı. Gelen ithal kuşlar, ithal hayvanların hepsi diyelim. Yani Türkiye piyasasına ayarlanmış bir şekilde geliyor. O yüzden yani kuş fiyatlarında çok bir düşüş yaşanmadı. Ama şu şekilde olsaydı mesela daha iyi olurdu. Bilen arkadaşlarımız bilmeyenlere sırlarını verseydi, nasıl yaşatılır, nasıl yetiştirilir, nasıl çoğaltılır. Bu durumda mesela ithalatı beklemezdik, en azından kendi içerimizde birbirimize yardımcı olmuş olurduk. Benim düşüncem, görüşüm bu. Yani arkadaşlardan da rica ediyorum, bilen bilmeyene yardımcı olsun bu konuda. İnsanların hayvan sevgisini işlerinden çekip almayalım. Yani bakmak isteyen hayvanına baksın, yaşatmak isteyen yaşatsın. Yalnız bu hayvanların çoğu canlı olduğu için sonuç itibariyle nefes alıyorlar. Bazı aileler çocuğuna bir oyuncakmış gibi alıyor. Onlardan ricam, bir muhabbet kuşunu alıp da oyuncak niyetine çocuğun eline verip 2 günde öldüreceğine gitsin bir oyuncak alıp oynatsınlar çocuklarına. Onun dışında da yani inşallah daha iyi olur diye düşünüyorum. Fiyat konusunda da herhangi bir düşüş yaşandığını görmüyorum yani. Fiyatlarımız uçmuş vaziyette. Yani geçen seneye oranla ya da daha evvelki senelere oranla mesela 30 liraya 40 liraya verdiğimiz kuşlar şu anda yaklaşık olarak 90 lira. Tam 90 liradan başlıyor. Kafeslerimiz yine o şekilde. 25-30 liraya verdiğimiz kafesler bugün en kötüsü 60 lira.
Yani bu pandemide zaten insanlar mesela maaş alamıyor, doğru düzgün bir iş yapamıyor. Yapamadıkları halde bir de fiyatlar yükseltiliyor. Bu durumda adamlar ne yapsın yani? Kuşlara mı baksın, evini mi geçindirsin, kendini mi geçindirsin? İlla ki bu konuda da az önce belirtmemiş olabilirim ama sahiplendirmek zorunda ya da satmak zorunda kalıyorlar.